Burası tam Tayland gibi kokuyor. Bileziklerim de çok hoş değil mi? Bir başak, bir ajda, bir başak, bir ajda. Çok güzel duruyor gerçekten. Sakın gözetmeyin, çalışın, sizin de olur. Haftaya Türkiye'ye uçuyoruz, Antalya'ya. Yani şöyle bir tatil öncesi tatil olacak benim için. Bir hafta dinlenelim dedik. Ben bunu bir de daha küçük bekliyordum. Bakalım önce bir açalım. Böyle inceliyorum. İçimden diyorum bu nasıl kadın ya? <laughs> Yani kadına benzemiyor. Bir de kilolu. Şimdi kilolu olduğu için de hani göğüsleri var mı onu da göremiyorum. Hani kilodan mı yoksa kadın mı? Sizce kadın mı yoksa erkek miydi masaj yapan? Hala düşünüyoruz biliyor musunuz? Hala diyoruz ki acaba o gerçekten kadın mıydı? Herkese merhaba. Uzun süredir yoktum. Bayağı da vakit geçmiş, yani zaman geçmiş, bir ay oldu sanırım. Ama inanır mısınız hiç fark etmedim. Bana sanki böyle bir hafta gibi geliyor. İşte haftaya çekerim, şu gün çekerim derken hiç vakit bulamadım. Bu ara bir de çok yoğun işlerim. Ee, paketler olsun, ondan sonra Defne olsun. Yani gerçekten hiç vakit bulamıyorum hiçbir şeye. Evet, e, bu nedir diye soracak olursanız seyahat için bebek arabası sipariş etmiştim. Hani hem küçük olsun hem sağlam olsun hem de uçağa sığsın. Çünkü hepsini uçağa direkt yanınıza alamıyorsunuz. E, bagaj kısmına sanırım e, gidiyor. Öyle bir şey sipariş ettim. Neden? Çünkü e, dokuzuncu ayda Amerika'ya gidiyoruz ama ondan önce haftaya Türkiye'ye uçuyoruz, Antalya'ya. Yani şöyle bir tatil öncesi tatil olacak benim için. Bir hafta dinlenelim dedik. Çünkü malumunuz Amerika öyle çok da hani yan gel yat bir tatil olmayacak. Sürekli gezmemiz gerekecek. Araba kiralayacağız. Evet, o yüzden şunu birlikte açacağız. Birlikte bakacağız. Gerçekten de öyle anlatıldığı gibi güzel mi? Çünkü bayağı araştırdım. üç dört tane e, marka arasında kaldım. Evet, açayım bence. Orada konuşalım. Çünkü yoksa böyle çok uzayacak. Bugün çünkü çok yoğun. Bugün ee, şey, bir sürü paketim var. Onları yapacağım. Yeni gelenler varsa e, takı satıyorum ben. Benim bir takı sayfam var. E, ama diğerleri biliyordur takip edenler. Artık vallahi takip edin falan da demeyeceğim. Sanki ben takip edin deyince mi insanlar takip ediyor değil mi? İsteyen öyle de takip eder. Hiç demeyeceğim. Böyle de güzel. Biz bizeyiz.
Biz bizeyiz. Yabancı yok. Kuru kalabalık yok. Evet. Ne diyordum? Paket yapacağım. Ee, ondan sonra akşam eşimin kuzeniyle şeye gidiyoruz. Tay masajına. Çok ihtiyacım var. Evet. Şunları çıkaralım. Oo. Bir de bunun için altı kilo yazıyordu. Bakalım gerçekten öyle mi? Bana biraz ağır geldi. Yani zor taşıdım. Böyle arkaya mı geçeyim? Çıkarabilirsem. Hmm. Ben bunu bir de daha küçük bekliyordum. Bakalım önce bir açalım. Sanırım bunu açmam gerekecek. Bakalım denildiği kadar da kolay açılıyor mu? Çok güzel değil mi? Ne güzel açıldı. Evet, şimdi şu tekerlerini takacağım. Ay. Rengi çok hoş. Böyle mi? İşte ne diyorduk? Ee, akşam Tay masajına gideceğiz. Bu arada benim Tay masajına alakalı o kadar komik e, anılarım var ki. Ama en komiğini anlatayım size. Ee, bir gün eşimle Tayland'dayız. Bu arada kaymak gibi. Çok güzel. Evet, şöyle bakalım. Bakın böyle. Şu arkada yeri var. Bakın göstereyim. Şöyle buradan açılıyor. Çok güzelmiş ya. Şunları da çıkarayım da iyice bakalım. Bir de nasıl kapanıyor ona bakacaktık.
Hı, bu neymiş? Hmm, bu da böyle buraya takılıyor. Neyse şunu da kenara bırakayım, sonra takarım. O çok da önemli değil. Ama şunun çok yatması benim için önemliydi. Ay şöyle yapayım. Ee, bunun çok yatması benim için çok önemliydi. Çünkü çoğu yani şöyle kalıyor, tamam mı? Şimdi çocuk otelde veya dışarıda uyuyacak. Yani hep dik mi uyuyacak? Bayağı iniyor. Ondan sonra şu arkasının açılıp hava alması, o çok hoşuma gitti. Bir de çoğu arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Yani buradan da güneş gelir yani, çocuk nasıl yapacak? Ama bunun şurada şöyle bir fermuarı var. Yani daha fazla indirebiliyorsunuz. O yüzden bunu tercih... Ama şurada bir fermuar daha var sanırım. Bakayım. Evet, komple de çıkıyor bu sanırım. Burada bir fermuar daha var. Sürüşü çok güzel. Buradan şöyle ayarlanıyor. Bir de şimdi bunu şeye bakalım. Nasıl kapanıyordu? Çünkü çok hızlı kapanıp çok hızlı açılıyor. Onu biliyorum. Şurayı bir toparlayayım şöyle ayağımla. Ay. Şöyle bir de çantası var. Tamam mı? Uçakta yanınıza alabiliyorsunuz. Hemen bakalım nasıl kapanıyordu bu. Şimdi. Adamlar oraya kitapçık koymuş, tamam mı? Ama biz Türkler ne yapıyoruz? Kesinlikle okumuyoruz. Kullanım e, kılavuzlarını hiçbir zaman okumuyoruz, değil mi? Kendimiz bulmamız lazım. Şimdi şurada bir düğmesi var. Şöyle basıyorsunuz. Hop. Kapandı. Çok güzel. Böyle kapandı mı? Ondan sonracığıma böyle bunun içine giriyor. Yani böyle.
Bayağı da küçülüyor. El bagajı olarak giriyor. Hafif de. Ha, bundan küçükleri var mıydı? Vardı. Ben bunu da böyle büyük tahmin etmiyordum açıkçası. Daha küçük bekliyordum. Ama iyi yani, bir de akşam eşim gelsin baksın. Sizce kalsın mı yoksa ne bileyim önereceğiniz başka marka varsa e, onu da alabiliriz. Ay. Yani bakın şöyle boyu. Ee, önerebileceğiniz başka marka varsa e, şey yapabilirsiniz. Ya da kalsın mı bilemedim ya. Neyse akşam bakarız ona. Evet, şimdi oturdum biraz sohbet edelim. Ondan sonra paket yapmaya ineceğim. Yani benim paket açma videom da bu kadar. İnşallah güzel olmuştur. Hiç ne konuştum, ne yaptım bilmiyorum. Çünkü ben bir şeyle ilgilenirken ikinci şeyi asla yapamam. Ne diyordum? Ee, Thai masajı diyorduk değil mi? Bak onu da unuttum, anlatmadım orada. İşte bizim son günümüz, dedik ki e, gündüz zaten olmuştuk da masaj. Dedik ki hani gel akşam da gitmeden önce uçağımız sabah bir masaj olalım. Bir masaj yaptıralım. Ee, ama böyle hepsi doluydu. Yani şöyle düşünün, orada böyle sıra sıra hep yan yana masaj salonları var ve hepsi seni içeri çekmeye çalışıyor. Aynı Türkiye'de nasıl esnaflar Antalya'da turistik yerlerde sizi sık boğaz ediyor. Orada da aynı o şekilde. Ama hepsi dolu yani, böyle dolu yere de girmek istemiyoruz. Havası kötü oluyor. Neyse. Gittik, bir tanesi boştu. Niye boştu onu da anlamadım. Ve hiç çalışan da yoktu. Ee, ondan sonra bizi çekmeye çalıştılar falan. İki tane adam var. Yani orada iki tane adam duruyor. Biz gittik. Ee, ben de dedim ki tamam gelelim ama eğer kadın varsa, çünkü ben kadın masajı istiyorum. Erkek istemiyorum. E bunlar da tamam dedi, arkada var, işi bitince size bakacak. Neyse biz girdik. Ee, benim ayağımın oraya işte o dışarıda duranlardan birisi oturdu. Eşim dedi ki ya biz bunu böyle konuşmamıştık. Siz kadın gelecek demiştiniz. Biz kadın masajı istiyoruz yani benim için. Ee, o da eşime bakıp ya I'm a lady dedi. Yani ben kadınım. Eşim kendini o kadar kötü hissetti ki böyle özür diledi falan. İşte ona yapan, ona masaj yapan adam da dedi ya o kadın. Biz üzüldük yani çünkü erkeğe benziyor. Rencide ettiğimizi düşündük, böyle özür diliyoruz falan filan. Neyse bu bana masaj yapıyor devam. Bana orada böyle bir aydınlanma geldi. Ben böyle bunu izliyorum. Böyle inceliyorum. İçimden diyorum bu nasıl kadın <laughs> ya? Yani kadına benzemiyor. Bir de kilolu. Şimdi kilolu olduğu için de hani göğüsleri var mı onu da göremiyorum. Hani kilodan mı yoksa kadın mı? Bayağı böyle e, sürdü. Hatta resmini de çektim size, burada bırakırım.
Lütfen söyleyin. Yani benim içimi rahatlatın. Sizce kadın mı yoksa erkek miydi masaj yapan? Hala düşünüyoruz biliyor musunuz? Hala diyoruz ki acaba o gerçekten kadın mıydı? Neyse. Biz o niyetle şey yaptık yani. <laughs> Bu da böyle bir hikayeydi. Ay, Tayland'da gerçekten çok değişik hikayelerimiz var ve hep böyle masajcılarda geçiyor. Bir ara diğerlerini de anlatırım. Neyse, bir ara diğerlerini de anlatırım. Şimdi işe koyuluyorum. Masajda görüşürüz. Şimdi kendime bir ice cappuccino yapacağım. Ondan sonra işe devam. Bir ara verdim. Şöyle önce buzumuzu alalım. Bayağı bol olsun buzu. Anca içiyor. Hı, yeter. Buna da var ya çok kötü alıştım. Şimdi şöyle bir sirup var. Bundan koyuyorum ben. Çok koymayacağım. Çok şekerli oluyor çünkü. Şöyle seçelim. yüz altmış olsun. Şunu kısalım. Tamam. Bileziklerim de çok hoş değil mi? Bir başak, bir ajda, bir başak, bir ajda. Çok güzel duruyor gerçekten. Sakın gözetmeyin. Çalışın, sizin de olur. Şaka ya. Ay bir daha böyle şakalar yapmayacağım. En son böyle yapmıştım. Birkaç kişi sadece girişi izlemiş. Yani tanıtımı izlemiş. Linç yedim. Sahte arkadaşlar, sahte. Takı sayfamdan bunlar. Neyse. Şimdi bunu da yapalım. Bir tadım yapayım mı size?
Çok güzel. Tavsiye ederim gerçekten. Neyse şimdi işe gideyim. Bileziklerim de kolumda. Biraz resim falan video çekmem lazım. Evet, şimdi İbrahim Tatlıses eşliğinde masaja gidiyoruz. Melekciğimle. Arkadaşlarıma selam vermek ister misin?
Selam arkadaşlar.
Evet, şimdi geldik. Sıramızı bekliyoruz. Burası tam Tayland gibi kokuyor. Gel Melo'cum, sen de otur.
Geleyim yengeciğim.
Terminimiz kaçtaydı bizim? Altı buçuk değil mi?
Altı buçuk.
Şu an saat kaç?
Şu anda saat altı buçuk.
Altı buçuk. Ben en son buraya hamileyken gelmiştim. Çok güzel yapmışlardı. Bu arada Melo'yu merak ediyorsunuz değil mi? <laughs>
<laughs> Ben biraz gizli kalayım.
Bin aboneden sonra az bin.
Bin az.
Bin az. Kaç abone olsun? Beş bin.
Hmm, beş bin. Beş bin aboneden sonra kendim gösteririm.
Beş bin aboneden sonra Meleği gösteririm size. Şu an göstermiyorum çünkü nazar olur. Çünkü melek gibi yani gerçekten.
Ya yenge.
Tek odada yapacak bize değil mi?
Evet. Ayrı odada olacağız.
En son geldiğimizde de öyleydi.
Çok güzel yapıyorlar ya.
Şurada baksana Tay kremlere. Şunlardan hep getirmiştim ben Tayland'a gidince.
Aa, birazdan anneme almam lazım ondan ben. Hatırlat çıkınca.
Bende de vardı ondan. Ben de büyük bir şey şişeler verebilirim.
Ya annem buradan birkaç tane, yani bir tanesini alıyor. Onu kullanıyor. Baş ağrısına falan bayağı iyi geliyor.
Çok iyi geliyor şu şey kas, ne, ne diyorlardı buraya? Kaz ayaklarına sürüyorsun ya.
Evet.
Das tut so gut. Neyse yeter bu kadar sohbet. Aa, ablamız geldi. Evet, odamız böyle. İki kişilik. Çok temiz. Mis gibi de kokuyor var ya, masaj kokuyor.
Bayılıyorum buranın kokusuna.
Neyse şimdi hazırlanalım. Sonra görüşürüz.
Pamuk gibi olalım.
Aynen pamuk gibi olalım, çıkalım. Terliğimizi çıkaralım. Kerata var mı?
Kerata yok.
Var şurada bak.
Benim e, köylülük. O kadar mayışmışım ki giyinemiyorum.
Ben de bana verecek sandım. Çok iyiydi ya. Hamur gibi oldum var ya.
Mükemmeldi. Bence artık ayda bir gelmemiz gerekiyor.
Aynen en son onu diyordum. Ayda bir. Gel.
Çıkalım.
Ayda bir buradayız arkadaşlar. Harikaydı.